İman edip barışa, hayra yönelik işler yapanlara şunu müjdele. Kendileri için altlarından ırmaklar akan cennetler olacaktır. Onlardaki herhangi bir meyveden bir rızık olarak her nasiplendirildiklerinde şöyle dileyeceklerdir. İşte bu daha önce rızıklandırıldığımız şey. Bu rızık onlara buna benzer şekilde verilmişti. Onlar için orada tertemiz eşler de vardır. Ve onlar orada sürekli kalacaklardır. Şu bir gerçek ki Allah bir sivrisineği, hatta onun da üstündeki bir varlığı örnek göstermekten sıkılmaz. Böyle bir durumda inananlar bilirler ki o Rablerinden bir gerçektir. Küfre sapmışlar ise şöyle derler: Allah bunu örnek vermekle ne demek istedi? Allah onunla birçoğunu saptırır. Birçoğunu da onunla doğruya ve güzele kılavuzlar. Allah onunla yoldan çıkmışlardan başkasını saptırmaz. Onlar ki Allah'a verdikleri ahdi onunla anlaşıp bağlandıktan sonra bozar. Allah'ın birleştirilmesini emrettiği şeyi keser ve yeryüzünde bozgun çıkarırlar. İşte bunlardır hüsrana uğrayanlar. Allah'a nasıl nankörlük ediyorsunuz? Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz?
Siz ölülerdiniz. O sizi diriltti. Sizi yine öldürecek ve sonra diriltecektir. Nihayet ona döndürüleceksiniz. O Allah'tır ki yeryüzündekilerin tümünü sizin için yarattı. Sonra göğe saltanat kurdu da onları yedi gök halinde düzenledi. O alimdir. Her şeyi çok iyi bilir.